Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Canlı veriyor mudur o bir şey?
O zaman biraz sağa kaydı, bize çekelim. Fotoğraf çekeceğiz.
Şimdi dağıldılar sonuçta. Gidiyorlar. O yüzden biraz bekletiyorum.
Hazır. Hazırız.
Um, and I hope we, we can uh, show good performance. And uh, yeah, and I'm very
Başlamak istiyorum. Ee, herkese e, iyi dileklerimi sunarım. Güzel bir performans, istediğimiz performans gösterir ve istediğimiz sonucu alırız. Bu Türkiye.
and I hope we, we can uh, show good performance. And uh, yeah, and I'm very happy to play my first uh, derby in, in Turkey.
Evet, önemli bir karşılaşma oynayacağız Trabzonspor'a karşı. Önemli bir derbi oynayacağız. Almanya'da da buna benzer derbiler oynadım. Ee, çok önemli bir karşılaşma dediğim gibi. Gerek taraftarımız için, gerek şehir için, hepimiz için çok çok önemli bir karşılaşma olacak. Umarım bu maçta da güzel bir performans, istediğimiz performansı gösterir ve istediğimiz sonucu alırız. Bu Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye'deki benim için ilk derbi olacak. Umarım istediğimiz sonucu alırız.
Want to change, um, or we worked a little bit on, on our defense and on, on also on our ball possession, what we can do better. And uh, and I hope, and uh, this is my wish, um, that, uh, that we can show this uh, in in the, in the game, that we are better than uh, yeah, than in the last game against uh, Sivas. There were there were many things that were not so so good, but uh, yeah, we trained, and I hope we can show this.
Bizim için her maçın önemi tabii ki de çok farklı. Her maç çok çok önemli. Bu maçta evet dediğiniz gibi taraftarımız için de çok çok önemli bir karşılaşma. Trabzon ligde aslında hak ettiği yerde değil bence. Ee, takım olarak e, iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. İyi bir takıma sahip ve ofansif anlamda güçlü ve etkili oyuncuları olan bir takım. Biz de tabii ki de kendi oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışacağız. Defansif anlamda almamız gereken tedbirler olacak ki zaten bunu antrenmanda çalıştık. Onun dışında topa sahip olmaya çalışacağız. Biz de kendi oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışacağız. Umarım bunu daha güzel yaparız. Özellikle Sivas karşılaşmasından çok daha iyi bir performans gösterir. Çünkü o karşılaşmada istemediğimiz ya da beklemediğimiz bir sonuç aldık, bir oyun sergiledik. Bu sebepten dolayı o, o maça oranla bu maçta kesinlikle çok daha iyi bir performans göstermemi, göstermemiz gerekiyor. Antrenmanlarımızı zaten bu yönde gerçekleştirdik. Umarız istediğimiz sonucu alırız.
And Bedian played in, in Kasımpaşa. Also Bennacer can play this uh, this position, and uh, yeah, we, we, we train many many situations, and then uh, we will see what uh, what we decide uh, for for this game. Yeah, but uh, I think it's, uh, at this moment it's better to play with uh, one um, center back who can play this, uh, this, yeah, this, this position uh, very good, and I think we need uh, Bennacer more in the midfield.
Ee, Bu probleme benzer bir problemi aslında Kasımpaşa karşılaşmasında da yaşamıştık. Lobo sakatlık geçirdiğinden dolayı genç bir oyuncumuza e, fırsat tanımıştık. Şimdi iki tane genç e, oyuncumuz var. Stoper pozisyonda oynayabilecek. Yunus için eğer oynarsa ilk maçı olacak. E, Bedirhan da zaten dediğim gibi Kasımpaşa karşılaşmasında oynamıştı. E, belki Bennacer de oynayabilir. E, henüz karar vermiş değilim. Ona mutlaka bakacağım. Ama e, kesinlikle o pozisyona stoper orijinli bir oyuncunun oynamasının daha doğru olacağını düşünüyorum. E, bizim adımıza daha iyi olur en azından. E, Bennacer'in orta sahada oynaması e, bizim için daha e, doğru ve iyi bir adım olur diye düşünüyorum. Ama henüz karar vermiş değilim.
Yeah, a little bit uh, like a, like a party, and, uh, and I hope we can uh, celebrate um, after the game with hopefully uh, three points, and then uh, this where this is the best result after this game, but it's, uh, it's not so easy, and uh, we will do our best.
Taraftarın yoğun ilgi gösteriyor olması güzel bir şey. Bunları duymak güzel bir şey. Biletlerin çabucak tükeniyor olmasını duymak güzel bir şey. Biz de kendi payımıza düşen neyse onu yerine getirmeye çalışacağız. En iyi performansı göstermeye çalışacağız. Taraftarımızın önünde onları mutlu edecek bir oyun sergilemek istiyoruz. Ee, takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ee, umarım üç puanla e, bu maçtan ayrılır ve taraftarımızla birlikte onu bir parti havasında, bir kutlama havasında e, hep birlikte kutlarız. Ama kesinlikle zor bir karşılaşma olacak. Biz de takım olarak performansımızın en iyisini göstermeye çalışacağız.
To hear that, uh, that we have uh, yeah, many, many fans in, in our stadium, and we will show.
Nerede alacaksınız?
Şey alalım ya.
Orada alalım ya.